şey haber böyle bir flash belli bilgisayara taktılar herkes topladılar toplanacaksınız toplanacaksınız bu Tayyip Tayyip Erdoğan'ı kötüleyen şeyi izletiyorlar ben de dedim niye dedim ne zorunluluğumuz var bizim dedim ya siz dedim niye kötülüyorsunuz dedim herkesin hakları özgürdür dedim ondan sonra zaten İsmail'den önce beni attı, attı yurttan dedi ki böyle böyle sen benim anama küfür ediyormuşsun. Öyle ben hep herkese anasına küfür ediyormuşum. Ondan sonra bana giydirdi. Sonra bizim İsmail'e dedi. İsmail'e de çağırmış odasına bölge abisi mi? İsmail'e de demiş ki bu akşam hemen topla pırını pırtını gidin buradan demiş. Ondan sonra bir de Twitter olayı vardı. Herkese zorla diyor ki herkese diyor Her bir, akşam dakika, bir dakika bir dakika herkesin ney, neymiş benim adıma sahte hesap açacakmış benim adıma şey tweet atacakmış ben dedim ki atabiliyorsan at dedim ondan sonra ben burada kan çıkar dedim aynen böyle zorla tweet attı diyordu ben atmadım attıysam daha şuradan ölüm çıksın diyor ki bu yurtta diyor AKP'li kalıyorsa diyor şerefsizdir diyor şerefsiz sana ne kardeşim ya 3 milyon 600 milyon ben para veriyorum buraya ya ben burada... AKP'li olurum, komünist de olurum ben kalırım yani burada. Ben para veriyorum sonuçta. Ondan sonra bizim diyor hocamızı sevmeyen o zaman buradan defolsun gitsin. Şey yapsın. Böyle yani. Yemek yiyemiyoruz. Yemin ederim sabah kahvaltı yapamıyoruz abi bak. Saat 9.30'da maçtan geldim. Ee, girdim TV odasında sunum yapıyorlardı. Sunum yapıyorlardı. Ben gördüm başbakanımıza işte hakaret işte. Ondan sonra Fethullah Hoca'nın sohbeti falan yine e ee, neydi onun adı? Partimize yine atıp tutuyorlardı. Ben dedim kapatın şunu dedim. Ben evet. sinirleniyorum dedim. Ben başka ben başka bir şey izlemek istiyorum dedim. Ondan sonra dedim ben dedim ki kapatın şunu dedim. Ben çok sinirlendim. Ondan sonra bilgisayarı kapatmaya kalktım. Bir tane abi geldi. Dedi kapatamazsın. Kapatamazsın. Kapatamazsın dedi. Ondan sonra ben de dedim ki ben bunu burada dinlemem dedim. Hani çekip giderim bir de bir argo kelime kullandım. O yüzden bölge abisi geldi. Cemaatin bir bölge abisi geldi. Sen kimsin ki bizim bizim hocamıza şey yaparsın, hakaret edersin. Ondan sonra sen işte beni asabımı bozma, çık git buradan. Öyle yani çıkardılar. İşte direkt dedi çıkacaksın dedi. Ne ev aradılar, ne sordular. Ben ben çıksam ne yapacağım yani? Cemaat din üzerine diyorlar hani ama ben bu yurtta birkaç Zden Abi Beletmen'den hariç yani din üzerine çok bir şey yapan görmedim yani. Bunlar da hizmet abiler üzerine. Allah'a değil yani. Doğru. Hani Efendim. hizmete yani ne bileyim Allah'ın hani Allah rızasıysa meğer diğer cemaatler de var. Yarı fiyatına çok daha hizmetli ve namazları ve şart kılıyor hani dini bakımdan. E, hani yemeklere gelelim. Abi yemekler diyelim. E, iyi olsun kötü olsun bir şekilde yiyoruz. Yani hiçbir şey olmadı çorba içip karnımızı doyurmaya çalışıyoruz. Bol ekmek yiyip ya e, eğer şey din imansa e, bu abi çöpe giden yemeğin hatta hesabı yok ya ben dedim abi yani 100 kişilik yemek geliyorsa diyelim 20 kişilik yemek yeniyor yenmiyor çöpe giden yemeğin hatta hesabı yok. Kip edilecek kişilerin listesini asmışlar 15-20 kişi bunlar işte propaganda yapıyor bunları takip e, edin gibisinden takip etmişler AK partili üyeleri sonra, sonra bir şey bir yapmışlar. Bir şey. Hani din imansa abi bunların şeyi. Benim müdürümün ben namaz kıldığını görmedim. Bir evet, iki sabah namazına gördüm Allah var. Bir iki sabah namazına kaldırdı. Bizim yurdun müdürü namaz kılmadı. E, Yurd e, imansa abiler namaz kılmıyor Bir adamı nasıl yurduna müdür yapabiliyor? Evet, şimdi bu akşam e, zirve yurdunda e, cemaate yakın bir e, yurdumuz. Kalan erkek öğrencilerimizin olduğu bir yurt burası. Bu akşam e, buradaki arkadaşlarımızdan ikisi İsmail isimli genç bize ulaştı. Ee, bir şekilde e, ve dedi ki bu akşam bir belletmenimiz yurtta video izlettirmek için toplandı ve orada meydana gelen olaylarda hükümet aleyhine bir takım şeyler söylüyorlardı. Sürekli AK Parti'yi kötüleyen, hükümeti kötüleyen, başbakanı kötüleyen ve bu anlamda bizleri de AK Parti'nin dışındaki partilere oy vermemiz noktasında sürekli baskı yapan ve bunu yapmadıkları takdirde işte AKP'liler şerefsizdir, AK Parti'ye oy veren şerefsizdir gibi çok ağır ifadeler kullanarak kendini tutamayıp karşılık verdiğini ve bunların doğru olmadığını, bunun bölücülük olduğunu, ülkeyi bölmeye çalışmak gibi bir şey olduğunu söylemesi üzerine bu karşı çıkış karşısında gecenin bir vaktindeki saat beni aradığında 12 civarındaydı, 11.30 civarlarındaydı. Ee, ve e, yolda sokakta kaldıklarını iki arkadaşıyla birlikte bu akşam kesinlikle bu yurtta kalamayacaklarını ve derhal eşyalarını toplayıp e, yurdu terk etmeleri gerektiğini söylediğini ve bu konuda yardımcı olup olamayacağımızı söyledi. E, tabii ki e, bizler bu evlatlarımızın, bu misafirlerimizin hak ve hukukunun korunması noktasında tabii ki biz onlara sahip çıkmak durumundaydık ve derhal kendileriyle temasa geçtik. Buraya geldik. Kendileriyle biz karşılaşmayı iki kişiyi alıp gideceğiz diye beklerken bir de baktık ki yurtta kalan yaklaşık e, 70 30 35'e yakın öğrencimiz var. E, sayıları azalmış olsa da e, hepsine karşı Aynı eylemlerin yapıldığını işte sizler de az önce benim de takip ettiğim röportajlarda gerçekten irkilerek izlediğim bu şeyleri e, duymak bizleri şok etti. Evet ete kemiğe bürünmemiş şekilde sağdan soldan duyuyorduk. Çeşitli kızlarımız, erkek evlatlarımız, öğrencilerimiz e, bu anlamda baskılara maruz kaldıklarını ifade ediyorlardı. Ama böylesine ete bürünmüş bir şekil gerçekten kulaklarımıza inanamadık. Yani bu nasıl bir hizmet anlayışı? Bu nasıl bir vicdan? Bu gecenin yarısında Düzce'nin hiç bilmeyen, Düzce'de kalacak yeri olmayan insanları bu hangi akıl, hangi izan, hangi iman, hangi ahlak bu çocukları gecenin bu saatinde dışarıda bırakabilir? Tabii ki bunun hesabı mutlak surette yasalar çerçevesinde ilgililerinden de sorulacaktır. Bu çocukların güvenlikleri, bu çocukların hak ve hukukları milletimize ve dolayısıyla bize emanet. O nedenle sonuna kadar bu işin takipçisi olacağız. Bu işi burada bırakmaya da niyetimiz yok. Ee, yani burada amacımız buradan yola çıkarak bir şeyleri ortaya koymak da değil ama sonuç itibariyle dün e, dedikodu gibi e, kulaktan kulağa yayılan bilgilerin bugün gerçek olduğunu görmek gerçekten bizleri e, üzmüştür. Bununla ilgili olarak sonuna kadar işin takipçisi olacağız. Yavrularımızın da evlatlarımızın da takipçisi olacağız. Onların da hak ve hukuklarının korunması noktasında elimizden gelen bütün imkanları kırmızı sefer vereceğiz. Şimdi inşallah bu akşam burada kalmasına izin verilmeyen iki kardeşimizi ki e, birisi o gün e, birisi İsmail e, her ikisini biz alacağız, misafir edeceğiz bir otelde inşallah bu akşam şey yapıp yarın da devletin imkanları çerçevesinde ellerinden tutacağız. Ama bugün kalkıp hizmet hareketinde olduğunu iddia eden, ahlak ve feraset noktasında nutuklar atan bir yapının evlatlarımızı gecenin bir saatinde yolda bırakmasını nasıl izah edecek? Önümüzdeki günlerde bunu da tabii ki takipçisi olacağız. Dolayısıyla nedir bu AK Parti düşmanlığı, nedir bu hükümet düşmanlığı, nedir bu Recep Tayyip Erdoğan düşmanlığı? Gerçekten sanırım bunun da ortaya dökülmesi adına son derece ibret dolu bir tabloyla karşı karşıyayız. Allah ıslaysın demek gerekiyor ama sonuç itibariyle bir taraftan da yasalarla sonuna kadar bu kirli yapının da ortadan kaldırılması gerekliliği sanırım burada bir kez daha ortaya çıkmış oluyor. Ee, gerçekten halkımızın iyiliksever duygularının nasıl istismar edildiği, nasıl bizlerin, milletimizin iyiliksever duygularıyla toplanan paralarla bu kadar imkanlarla oluşturulan yerlerde hiçbir tanesi bakın şu anda öğrencilerimize soruyorum hiçbir tanesi bedelsiz kalmıyor. Paralarını ödemiş olmasına rağmen, çok yüksek ücretlerle kalmasına rağmen tweet atacaksınız, AK Parti'yi kötüleyeceksiniz, AK Parti işte şunu yapacaksınız, bunlar montaj değil, beyin yıkama operasyonu. Yani gerçekten çok fazla söylenecek bir şey bulmuyorum, e, bulamıyorum. Bunu tabii ki daha böyle geniş çerçevede değerlendireceğiz. Biz de e, partimizde en üst düzeyde Sayın Başbakanımıza kadar bu konuyu tabii ki inşallah intikal ettireceğiz ve gerekli tedbirlerin alınması noktasında da biz üzerimize düşen yükümlülüğü yerine getireceğiz.